Merhabalar dostlar. Yine böyle çok soğuk bir kış günü Afyon'da, Afyonkarahisar'da bir trafik uygulaması yapılıyor. Bir araba durduruluyor. Yaşlıca bir amca ve teyze var içeride. Normal rutin uygulama. Belgelerinde eksikler çıkıyor. Belgelerde eksik çıkınca bir tutanak tutuluyor işte. 235 lira ceza ödemesi gerekiyor yaşlı amcanın. Amca sesini çıkarmıyor zaten. Tatlı bir olgunluk. Üzerlerinde de bir parça hüzün var zaten. Tamam diyor. Alıyor kağıdını. Tam dönüp giderken dönüyor. Evladım diyor. Sana bir sarılabilir miyim diyor. Şimdi adam alışık değil. Hani trafik cezası yazmışsın, gidiyor, suratını asması lazım, söylenmesi lazım. Bu amca böyle değil ya. Bu amcada bir ağırlık var, bir acı var, böyle hüzün var adamda. Amca anlamadım diyor. Nasıl yani diyor. Neden? İçimden geldi evladım diyor. İzin verirsen bir sarılayım ben sana diyor. Anadolu insanı gözüyle konuşur Halit'ciğim. Gönlüyle konuşur. Ağzıyla her şeyi anlatamaz bu insanlar. Bakıyor adama, Astsubay Zeki Marmara. Bir acı var, bir hüzün var amcada. Olur amca diyor, tabii de sarılalım diyor. Baba oğul gibi kucaklaşıyorlar ama amca iyi kucaklıyor böyle, hakikaten içine sokarcasına sıcak babaca kucaklıyor. Zeki Asubay anlıyor, bir tuhaflık var bu işte. Yani adam kucaklıyor, dönüp giderken de biraz yüzü hüzünleniyor, ağlamaklı oluyor. Zeki Bey arkasından gidiyor, bakıyor adam ağlıyor. Arabaya biniyor falan. Amca diyor, nedir, ne oldu? Niye sarıldın? İşte neden böyle bir şey oldu? Biraz bastırınca içerideki teyze de ağlıyor zaten. Yaşlı anne. Oğlum diyor, oğlum yaşasaydı diyor senin yaşlarında olacaktı böyle diyor. Cizre'de şehit verdik evladımızı diyor. Tabii öyle deyince o arada uzman çavuş Faruk Yayla da geliyor yanlarına. Bir tuhaflık var çünkü olayda. Faruk Bey de Zeki Bey de beyinlerinden vurulmuşa dönüyor. Karşılarında ağlayan bir şehit annesi ve şehit babası. Amca diyor, ver şunu gözünü seveyim ver diyor. Bizi de evlatlarından say diyor. Biz senin evladınız diyor. Evlatlar diyor babalarının diyor selamlarını da alır, borçlarını da öder, hüzünlerini de paylaşır diyor. Zaten diyor siz çoktan ödemişsiniz bu paraları diyor. Hesabı çoktan ödemişsiniz Cizre'de diyor. Alıyorlar ve iki askerimiz o cezayı kendi ceplerinden ödüyorlar.
Bazen çok anlatamazsınız. Bazen olmaz, anlatılmaz. Bazı şeyler kelimelere dökülmez. Bayrak, toprak, vatan, şehit, bunlar ucuz kelimeler değil. Bunlar naylon kelimeler değil. Bunlar kirli ağızlara, kirli gönüllere zaten yakışmıyor. Ve bu topraklarda gerçekten bu ifadeleri kullanamayan insanlar da var. Kullanmasınlar da zaten. Kullanmasınlar da zaten. Bazı şeyler gönüldedir, gözdedir, hüzündedir. O şehidin kanında, o yaşlı amcanın gözyaşında, bir başkasının duasında saklıdır. Çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sözün bittiği yer. Bu asil yolda, bu kutsal davada canını veren, kanını veren, kalem oynatan, at oynatan, kılıç kullanan, kurşun atan, kurşun yiyen, ilim peşinde koşan, sanat peşinde koşan bütün gönlü güzel insanlara selam olsun. Bizim milletimizin sesi biraz az çıkar. Ve bazen bağırmak, bağıranlar, gürültü yapanların sesi çok çıkar. Ama bu millet gönlünden konuşur. Gönlünden konuşan herkese selam olsun. Eyvallah.